Evet arkadaşlar, bugün Battle Royale oynayacağız yine Call of Duty Mobile'de. Yalnız bugün artık musallat mücadelesi değil, tekrar o kırmızı cafcaflı drone'umuzla oynayacağız. Yine birinci şahıs görüş modunda oynayacağız. Şöyle açılmasını bekliyoruz. Videoyu izleyen arkadaşlardan bir ricam olacak, o da videoyu beğenmeniz ve yorumlar kısmına bir yorum bırakmanız, video ile ilgili, oyunumla ilgili bir yorum bırakmanız olacak arkadaşlar. Kanalıma da abone olursanız çok sevinirim. Musallat mücadelesini bayağı oynadık yani geldiği zamandan bu yana. Arada bir değişiklik olsun diye tekrar drone ile oynayacağım. Sonra tekrar musallatla ilgili oynarız. Birinci şahıs görüş modunu sevdim. Benim için bir fark yok ha birinci şahıs, ha üçüncü şahıs aslında. Bu da güzel. Çok gayet iyi. Sadece üçüncü şahısta bayağı fazla bir görüş alanı var diye hissediyorum. Evet, şöyle bekleyelim biraz. Şurada birilerini bıçaklayalım.
Welcome to Battle Royale.
Bıçaklıyorum onları, bıçaklıyorum.
The match is about to start.
Başlasın.
Time for the mission. Get ready.
Nereye insek? Buradan dakika yetişir miyiz? Yetişiriz herhalde yani. Bakalım. Şu hangarlara inmeyi düşünüyorum. Daha önce hep gemiye iniyordum. Gemiye de inebilirdik aslında. Ama bu sefer hangarlara inelim, ne olacak? Şurada bir sandık oluyor genelde. Anladık. Bir şey yok silah namına.
First blood.
Şöyle hemen şuraları bir işimize yarayacakları alalım. M16'yı alsak daha iyi. Biraz kasıyor gibi. Baya biraz. Şu sağdaki kırmızı konteynere de bakmayı düşünüyorum. Genelde orada iyi silahlar çıkıyor ama bugün bir şey yok. Tamam. Üçüncü seviye bir yelek 10 numara, oyunun başında çok iyi. M4 mü bu? Yok, AK-117. Olsun, çok iyi. Bayağı götürüyor. Korktum lan. Bir anda dikildi karşıma. Şuradan mermi ihtiyacımızı karşılayalım hemen. Bu kadar da yeter ama ben daha çok fulllemeyi seviyorum. 999 tane. 1000 tane mermi neredeyse alıyorsunuz. Şuradan ilk yardım çantamıza bakalım. Şuralara bir göz gezdirelim. RT'miz var, ne güzel. Oh, müthiş. Şöyle bir sağa sola bakalım artık. Bir tek M4 ile Arctic egzotik bulmak kaldı. Yani M4'ü her halükarda buluruz da egzotik artık arıyorum. 3. seviye yeleğimiz var. Burada da var. Keyif olsun diye değiştirelim. Şuralarda bir egzotik bulursak çok iyi olur. Bu ne? Yok. Adrenalin. Burada da yok. Neyse başka yere bakarız. Başka bir yerde elbet buluruz zar. Yine bir AK-117. Şu susturucuyu takalım. Öyle yerini bilmediğimiz rakipler üstümüze rushlamasın sonra. Ateş edince. Oh, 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 oh.
Chip terminal is almost ready.
M4'üm var mıydı? Geleyim mi?
Yani musallatla oynaya oynaya hem drone'un sürekli çalışmasına alışkındık ya, onu unutmuşum. Yani musallat hani rakiple karşılaşınca aktif ediyorsunuz, biraz işe yarıyor ya bayağı bir.
The safe zone is collapsing.
<clears throat> Drone'u sürekli çalıştırıyorum ben.
Airdrop has been delivered.
Görmediğim, hissetmediğim olursa, duymadığım olursa bulsun diye. Yine çalıştırmaya korkuyorum. Çalıştırmak gelmiyor elimden, içimden. İşte bu alışkanlık insanı bağımlı yapıyor. Evet, M4'ümüzü bulduk burada. <clears throat> Şöyle artık bir tek egzotik kaldı. Şu sağa sola bir daha bakayım, yoksa da giderim. O kadar da önemli değil. Şöyle sağa sola bir göz gezdirelim. Var mı egzotik? Yok gibi. Var. Sen buldun mu la? Yok. Bu da bulamamış. Sola ve karşıya bakmayı düşünüyorum. Ondan sonra da buradan giderim. Drone benden sonra geliyor. Biri olsa ne olacak? Helikopterimiz yerinde duruyor. Buralarda da bir şey var mı? Şöyle bir eğilip bakalım sağdan soldan. Yok bir şey ya. Haydi gidelim. Zaten alanda geliyor. Hiçbir yere koymamışlar. Acele acele acele. Alandan çık. Evet. Drop var mı acaba ortada bir yerde? Herhangi bir yerde.
Airdrop has been delivered.
Evet, varmış. Gidip bakalım. Belki egzotik artık vardır dropta. Yoksa da birileri vardır, indiririz. Bir iki keklik buluruz oralarda. Şöyle gördüm drop'u. Burada kimse yok ki ya. Genelde inerken görünüyor ya.
Tutamacı da aldık. Gidebiliriz. Başka drop kovalayalım. Çünkü bu dropta bir numara çıkmadı. Şöyle bir bakalım var mı bir şeyler. Ha, orada biri gözcü attı. Şuraya inip gözcüyü bulmaya gidebilirim aslında. Evet. O arkamızdan ateş ediyor. Oha oha oğlum dur. Neredesin? Canımızı fullleyelim bence. O drone'dan kurtulana kadar canımızı fullleriz. İşte burada. Gel bakalım, gel gel. Oo, oo. Az daha gidiyorduk Allah'ım. Helikopter bize iyi cover oldu. Başka gelen giden var mı acaba? Adamın da bir sürü şey var. Haberi daha var. Hem bir de sıkıyorsun ya utanmadan yani.
Airdrop has been delivered.
Şunun her şeyini alalım. Bana bir sürü güzel şey getirmişsin dostum. Tamam. Gerek yok. Buna bakalım. Biri daha var sağda. Gördüm. Evet, onu da aldık. 6 etti leşimiz. Gözcüyü bulabilir miyiz acaba? Bir gidip bakalım. Ortada bu yerde görmezsem onu, ya evlerde duymazsam pek de şey yapmayacağım. Ekran biraz karanlık mı ya? Bir ışığına mı bakayım? Ekran ışığına bakalım. Yok. Ekran ışığı full. Şu gözcüyü bir aramaya çıkayım. Şöyle bir sağdan soldan bakayım. Çok fazla da bina işlerine girmeyeceğim. Çünkü oyunu bayağı getirdik. Bir de zaman alanda geliyor. Bir dakika gibi bir zaman kaldı. Buralarda olsa beni görürdü zaten. Duyardı da diye tahmin ediyorum. Hop, arkada biri var. Lan helikopterimi çalacaksın lan. Az da helikopterden de oluyordu. Bunda bir şey yok. Bunda da hiçbir şey yok. Hadi gidelim o zaman. Şöyle bir bakalım birileri var mı diye. Gözcüyü bulabilir miyiz diye açıkçası bakıyorum. Güzel. 2 drop var. Yükseltme de yakın. Buraya gidilir. Güzel bir sortili iniş yapıyorum şöyle.
Chip terminal is almost ready.
Ha, niye ateş ettin lan? Oh, biri var. Biri var. Egzotiği neyse birazdan alırız. Şu yeleğimizi fullleyelim. Oo. Hey, Paşa. Şuradan hemen bir cover alalım kendimize.
The safe zone is collapsing.
Şuraya geçelim. Güzel yerimizi aldık. Geldi. Gel bakalım buraya. Donma, donma, donma. Şu an çok kasıyor. Şu an çok donuyor. Anlatamam yani. Videoda da izliyor musunuz? Bunu görebiliyor musunuz? Aşırı bir kasma var. Yani adam sonra öldü. Niye böyle oluyor? Tam adamlar rakiple karşılaşınca böyle oluyor.
Skill chip ready for upgrade.
Gidip bir yelek daha bakalım var mı diye sağdan da sesler geliyor ama şu egzotiğimizi alalım. Bunları da harcayacak yerimiz yok. Sağdan sesler geliyor. Hala çatışıyorlar. Şöyle girelim biz buraya ya. Şu el bombamız da hazır olsun. Dokunduğumuzda hemen bunu alalım. Şuradan coverlı coverlı ilerleyelim. Burada kimse yok. Burada var mı? Burada da yok. Şöyle soldan açılalım diyorum. Ben adamı göremiyorum. Görebilen var mı? Bak şimdi hareket etti. Binada mı? Binada mı? Karşı binada mı? Bu binada mı? Çözemedim. Muhtemelen önümdeki binada. Şöyle soldan açılayım ben. Soldan soldan giderim. Ha, drone buldu zaten. Hemen şimdi gideyim. Tepesine çökerim diyecektim. Ne oldu? Kim kimi öldürdü bombayla? Allah Allah. Kendi bombasını ölmedi ya. Neyse sıkıntı yok. Var mı gelen? Buralarda mısın? Burada da değilsin. Aa, orada biri var. Gel buraya. Sen miydin acaba? Bakalım. Sen olma ihtimalin yüksek ama yine de fazla burada oyalanamayacağım. Helikopteri alayım. Bağlan sert vurur. Yüksek bir tepe bulursam geçerim tepeye.
Şöyle. Yükselelim bakalım. Yükselirken bakalım kimse var mı? Kimse yok. Yükseltmeyi zaten rakipten aldık. Buraya bir daha bakalım. Kimse yok ya. Kimse yok, artık gidip rahatça kendimize bir yer bulabiliriz.
Chip terminal is almost ready.
Sağda solda şuralarda biri olması lazım. Olsa yani iyi olur. Ah, ateş ettiler. Nerede bu? Hop hop hop, yüksel yüksel yüksel. Neredesin ha? Aşağıdasın. Yok, buradasın.
The safe zone is collapsing.
Durmadı. Niye inemedik?
Airdrop has been delivered.
Şöyle yapalım. Helikopterden atlayalım. Beni gördün mü? Drone'u çalıştıralım hemen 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 şöyle. Neredesin? Sağdasın. Tamam. Düşen helikopterin içinde benim neyimi arıyorsun acaba? Yani düşmüş olamam ya helikopterde. Var mı başka birileri? Yok. Zombiler de bana doğru geldiğine göre. Aa, biri burada. Şöyle kellesine kellesine ateş edelim. Burası kısmetli yermiş. İki kişiyi hemen burada almış olduk. Şuradan adrenalin alıp devam edelim. Biri var mı? Birileri? Çık bir ya. Diğer alan arkamda. Şuradan aşağıya bir egzotik RT'miz var. Bakalım 11 kişi var. Umarım kalanlar bot değildir de alana ölmezler. Bir dakika sonra anlaşılır bu durum. Şöyle bakalım kimse var mı? Kimse yok burada. Bir ses var sanki. Evet. Hop hop hop. Tamam, bunu da aldık. Var mı başka biri ya da birileri? Tamam, kaldı 9. Az önce 10 kişiydi, kaldı 9.
Chip terminal is almost ready.
Aa, drone. Drone buldu birini.
Sen kimsiniz? Sen kimsiniz? Kaldı 8 yok. 7. Biri birini vurdu. 6
Down to the last 5 players.
5.
The safe zone is collapsing.
Kim bu kadar vuruyor la? Alan gelmeye başladı. Şimdi anlarız. Bir dur ya. Şimdi anlarız. Bot var mı yok mu şimdi? Sona kalanlarda. Alan şimdi düşürürse birkaç kişini. Biri gitti. Hızlı bir düşüş yok ama. Arkamız sağlam. Bir yerde drone mu çalıştı, bana öyle geldi. 4 kişi kaldık.
Only 2 players left.
3 kişi kaldık.
Almost there.
Bir yerde drone çalıştı ya. Bizimkini de çalıştıralım. 13 leşimiz var. 2 kişi kaldık. Sizi gördüm beyefendi. Allah aşkına yere yat. <laughs> Yere yattı dedik. Evet arkadaşlar, yine bir win aldık. 14 leşimiz var. Bir de winimiz var. Videoyu izleyen arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. Sizden ricam videoyu beğenin. Bir de yorumlar kısmında görüş önerilerinizi ve şikayetlerinizi belirtirseniz çok memnun olurum. Videomu izlediğiniz için hepinize tekrar teşekkür ediyorum. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.